Merhaba sevgili dostlar. Bu haftaki videomuzda sadece İtalya ile ilgili konuşmak istiyorum. Süper Lig'le ilgili ayrı videolar hazırlamak düşüncesindeyim. Umarım e, onu da uygulamaya geçiririm. Başlayalım. Juventus'la başlamak istiyorum. Juventus geçtiğimiz hafta Inter deplasmanında son dakikada gelen penaltı golüyle beraberliği kopardı. Inter maçı öncesinde de belirgin bir galibiyet serisi yakalamıştı Avrupa maçlarıyla birlikte. Inter maçı sonrasından da Juventus'un e, galibiyet serisini sürdürmesini bekliyorum. Bunun sebebi de tamamıyla Allegri'den dolayı. Allegri e, kazanmaya odaklı bir takım yaratmış durumda. E, Inter maçında kötü oynamalarına rağmen e, diğerki maçlarda Juventus'un daha çok oynama tecrübesi, birbiriyle oyuncuların e, uyumu artacaktır düşüncesindeyim. Allegri'nin taktiksel e, artıları da Juventus'a yansımaya devam edecek. Biliyorsunuz e, sezon başındaki videomuzda da İtalya'da şampiyonluk adayımın Juventus olduğundan bahsetmiştim. Şampiyonluk adayı demişken Napoli'den bahsedelim. Napoli beklentilerin üzerinde bir performans ortaya koydu. sekizde sekiz yaptı ve Roma'ya, başkente bu sekizde sekiz seriyle gitti. E, golsüz berabere kaldılar e, Roma deplasmanında. Fakat oyun anlamında ben çok iyi olmadıklarını düşünüyorum. Roma'ya en az iki tane net gol pozisyonu verdiler. Roma bunları e, değerlendirmiş olsaydı maçtan e, mağlubiyetle ayrılması muhtemeldi. E, Napoli'nin bu mağlubiyet belki olumsuz sonuçlar doğurabilirdi. Yine de deplasmandan, başkent deplasmanından e, puanla dönmek Napoli adına olumlu. Yarın akşam Bologna ile oynayacaklar. Bologna'da önemli eksikler var. E, bunu avantaja çevirip yine skor üstünlüğünü bulup skoru da koruyarak kazanmalarını bekliyorum. Milan'ın dün Torino karşısında kazanmasıyla birlikte e, Napoli'nin kazanarak zirvedeki yerini korumasını bekliyorum. Milan demişken Milan dün akşam Torino karşısında tek farklı galibiyetle kazandı. E, Pioli'nin istikrarlı şekilde çalıştırdığı takımlar, uzun soluklu çalıştırdığı takımlar başarılı oluyor. Bunun daha öncesinde Lazio örneğini vererek size anlatmıştım. E, Lazio'da uzun süreli çalıştı ve İtalya Kupası'nı kazanan e, bir takım yaratmıştı Lazio'da. Aynı şekilde de Milan'da da bu süreç devam ediyor. Bu sezon gerçekten de Serie A'da şampiyonluk hedefliyor Milan. Bunu zaten söylüyorlar, belirtiyorlar. Avrupa'da kötü bir e, süreç olsa da ligde ne istediğini bilen bir Milan izliyoruz. Atalanta'yı konuşayım. Atalanta'da konuşunları söylemek istiyorum. Biliyorsunuz sezon öncesinde Atalanta'daki beklentilerim yüksekti. Artık şampiyonluğu hedeflemeleri gerektiğinden bahsediyordum ama artık Gasperini daha çok yine Avrupa Ligi'ni, Şampiyonlar Ligi'ni düşünüyor. Bu anlamda da biraz umutlarım, beklentilerim düşmüş durumda. Geçtiğimiz hafta Udinese karşısında bir sıfırlık üstünlüğü bulduktan sonra oyunu biraz, biraz rolantiye almaya çalıştılar. Fakat Udinese gerçekten de korkutucu bir takım.
E, son dakikada hiç yokken e, kornerden gelen bir golle karşılaşmayı bir bire getirdi. E, gelgitler yaşıyor e, Atalanta, biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi'nde de e, United deplasmanında iki sıfır öne geçtikten sonra maçı üç iki kaybettiler. Tabii Demiral'in yani Merih'in e, sakatlanarak oyundan çıkması savunma anlamındaki problemleri e, arttırmış oldu. Bu da büyük bir etkendi. Fakat e, Atalanta'nın özellikle artık Serie A'da e, daha çok şampiyonluğa oynayabilecek bir kapasiteye sahip olmasını düşünüyorum. Henüz geç kalınmış, e, bitmiş bir durum yok ama puan farkı da biraz açılıyor tabii. E, zirvedeki takımların kalitesi arttıkça. E, Roma Napoli karşısında galibiyeti kaçıran taraf oldu. İyi futbol oynadılar. E, fakat e, oyuncuların bir özgüven eksikliği gibi bir durum var. E, organize atak e, yapma konusunda da sıkıntıları var. Ama Mourinho gibi bir teknik adamın bu takımın başında olması çok büyük bir artı. E, haftalar ilerledikçe Roma oynaya oynaya tecrübesini arttıracak. E, yine ben ilk dört içinde Roma'nın kalıcı bir takım olacağını düşünüyorum. Lazio'da çok büyük sorunlar var. E, Sarri oyuncularla ilgili sıkıntılar yaşıyor. E, Luis Alberto ile ilgili yaptığı açıklama gerçekten de can sıkıcıydı. E, Savic'le birlikte oynamalarının sıkıntı olduğunu falan düşündüğünü bunu dile getirdi. Bunu dedi ki dile getirmek, e, basının önünde bunu anlatmak oyuncunun e, biraz onurunu kırmış olabilir. E, Luis Alberto belki devre arasında gidebilir. Ben Luis Alberto'nun çok değerli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Çünkü izleyenler de zaten e, bilirler. Her sezon on golün üzerinde asist sayılarına ulaşan çok değerli bir oyuncu. Orta sahada, üçlü orta saha düşüncesinde Sarri'nin ben önemli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Fakat tabii Savic'le birlikte oynamaları tartışılır. E, şu anlamda oyunu ağırlaştırdığını düşünüyor Sarri. Haklı olduğu tarafı mutlaka var. Ama Luis Alberto'yu bu şekilde konuşarak kaybetmek gerçekten de üzücü. E, Lazio'da biraz dalgalanmalar var. Bu sezon bu şekilde gidecek gibi gözüküyor. Lazio'nun durumu biraz sıkıntılı. Oyuncularda da bir özgüven eksikliği var. İşte Verona karşısında deplasmanda dört gollü mağlubiyet. Ondan öncesinde Bologna deplasmanında alınan üç sıfırlık mağlubiyet can sıkıcıydı. Lazio'nun e, beklentilerimizin altında kaldığını net olarak söyleyebilirim. E, şampiyonluk yarışındaki bir diğer ekibimiz mutlaka Inter. E, Inter bu ligin en iyi kadrosuna sahip açık ve net olarak. Inzaghi'nin biraz daha tecrübe kazanması gerekiyor. Conte'den sonraki Inter'i aslında iyi kullanıyor. E, aynı oyun tarzını izleyebiliyoruz e, Inter'de. Fakat e, biraz daha tecrübe kazanması gerekiyor. Büyük takım çalıştırmak gerçekten de çok farklı bir şey. Lazio evet büyük bir takım ama Inter kadar büyük bir ekip değil. Bu açık ve net. E, Bu anlamda Inzaghi'nin bu gelgitleri yaşadığı bir sezon olabilir. Bu anlamda da bununla birlikte eşleştirerek Juventus'un bir şekilde bir basamak atlayabileceğini düşünüyorum. Bu yüzden de zaten Allegri parantezinin haricinde de buna benzer sebeplerden dolayı da Juventus'un diğer takımlara göre biraz daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. Serie B ile ilgili kısa kısa notlar vermek gerekiyor biraz. E, biliyorsunuz çok önemli bir yarış var orada. Amerikan şirketlerinin de gözünü diktiği bir e, aslında kategori orası. E, bazı takımlar Amerikan şirketlerine satılmış durumda.
Pisa liderliğini koruyor. Hafta içi programım var. Ee, yarın Perşembe günü oynayacak karşılaşmalarla birlikte. Pisa son haftalarda puan kaybetmesine rağmen liderliğini hala koruyor. İyi futbol oynuyorlar. Mücadeleci bir takım. İyi de bir kadro kurdular sezon öncesinde. Ee, Serie A'yı hedefliyorlar. Ee, Brescia değerli bir takım. Ee, çok özel bir hocaya sahipler. E, ofansif yönleri çok kuvvetli fakat bu ofansif yöndeki e, istek, arzu, etkinlik bazı karşılaşmalarda ters tepti. Bu ters tepkinin e, sonucunda da puan kayıpları geldi. Biraz daha Brescia'nın bu haftalarda özellikle daha kontrollü oynamasını bekliyorum. Fakat Pisa'dan sonra e, Serie A için en önemli e, yarışçı olduğunu düşünüyorum Brescia'nın. Üçüncü e, tercihim, düşüncem de muhakkak Cremonese. E, Pecchia gibi çok değerli bir teknik adama sahipler. Taktiksel olarak avantajlara sahip olduğunu düşünüyorum. Birçok takımın kadro anlamında gerisinde olmalarına rağmen şampiyonluk yarışının içinde nitelikli bir takım olduklarını düşünüyorum. Playoff'a girdikleri da, girmeleri dahilinde, ilk sekizi de bitirmeleri dahilinde sezon sonunda Serie A için playoff maçlarında öne bir çıkabilecek bir ekip. Tabii sezon çok uzun şu anda. Bunları çok net konuşmak çok zor. Fakat her sezon ben Misli nokta com'daki yazılımlarında da özellikle Serie B'de üst seviyeye çıkacak takımların bir notunu her zaman düşerim. Bu sezonda düştüğüm takımların biri de Cremonese. Parma. Parma gerçekten de çok kötü bir sürecin içinde. Evet, güzel bir kadroları var. E, fakat geçtiğimiz sezondan, Serie A'dan geri dönen takımdan çok önemli, değerli oyuncular takımdan ayrıldı. Fakat yine bu kadroyu kurarken Serie B düzeyinde önemli oyuncuları kadrona kattılar. Tecrübe anlamında Buffon gibi abilik yapabilecek çok önemli bir oyuncuya sahipler. Fakat gerçekten de savunma anlamında Buffon'un varlığıyla birlikte savunma anlamında çok büyük sıkıntılar yaşıyorlar. Bireysel olarak özellikle e, yedikleri gollerde çok e, ilginç e, bireysel hatalar var. Parma'nın kendini toparlama süreci ne kadar e, sürecek, ne, ne zaman bitecek? E, açıkçası ben de merak ediyorum. E, son olarak Reggina deplasmanında gerçekten de kötüydüler. Yine bireysel anlamdaki savunma hatalarıyla birlikte e, maçı kaybettiler. E, bakalım, ben Parma'yı şu anda biraz e, gözlemlemeye devam etmek istiyorum. Açıkçası beni çok e, yanılttığı, mahcup eden bir takım oldu. Misli nokta com'da başarılı bir süreç devam ediyor. İtalya, Serie A, Serie B, hatta Süper Lig'le ilgili de hazırladığım kombineler var. E, Misli Arena'da kuponlarımı takip edebilirsiniz. Yine, e, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.